Po po örümcek adamı. Hua! Hua! Avladın beni çocuk. Aferin sana.
Evin içine kadar sok terliklerimi Nuriye. Evin içine kadar sok yani. Aa! Aa! Anam ayağım.
Ah, bak onu da avla, onu da avla.
Oy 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 oy. Ay.
Hadi Ali Mert onu da avla.
Ayağım yarıldı gibi.
<laughs> Kız Ayşe ne oldu?
Ay. Kız!
Ha?
Ne bu evin hali? Her yer dağınık. Oyuncağın üstüne bastım, ayağım pek çok ağrıdı. Bu benim yünlerimi ne dağıttınız?
Örümcek adamcılık oynadık kız.
Bence ee, başka bir şey oynayalım. Saklambaç oynayalım, ne dersiniz? Ama bu sefer biz değil. Oyuncaklar saklansın. Olur mu?
Aa, Ayşe teyze bu çok ilginç olur. Hemen oyuncaklarımı saklayacağım.
Hı, aferin aferin. Hadi git sakla oyuncaklarını. Aferin çocuğum. Oy. Tamam tamam, bir şey yok. Büyüdü büyüdü büyüdü. Tamam. Ayağın takıldı. Hadi. Hadi git sen oyuncaklarını sakla. Hadi çocuğum.
Çok güzel saklayacağım şimdi.
Gördün mü bak. Böyle oyun bulursan etrafta toplanmış oldu. Gördün mü?
Kız iki saattir canımı yedi ya çocuk. Hadi onu oynayalım, hadi bunu oynayalım. Çok güzel akıl ettin kız, aferin sana.
Ne yapmışsınız?
Neyse ben çamaşıra gidiyorum ha, hadi.
İyi tamam, ben de açık yemek yapayım.
Heh.
Çocuk oyuncaklarını saklaya dursun.
Ha, ha.
Oh evet. Bugün akşama fırında tavuk yapacağım. Hmm, tavuk. İşte burada. Fırına koyayım da pişsin. Anam! Anam ay bu da ne? Ha! Radyoaktif materyal. Anam patlayacağız. Patlayacak bu radyoaktif madde bu. Patlıyoruz. Nuriye.
<laughs> Sobe, sobe, sobe. Ana. Yarın güne gideceğim. Ha bunları bir an önce yıkansın. Yarın günde temiz temiz giy, ter kokmayayım, göbek atar ki. <laughs> Azıcık deterjan koyayım. Bol bol koyayım. Heh. Hadi çalış bakalım. Heh. Anam ne oluyor? Kız ne oldu? Ha! Sobe, sobe. Çocuğum çamaşır makinesinin içine araba mı saklanırmış? Başka nereye soktu kim bilir. Lan al şunu git. Al, al git şunu. Yürü.
Ay patlayacağız. Patlayacağız radyo. Ay. Ah. Ay bu da ne?
Kız ne bağırıp duruyorsun çocuk? Aa! Kız! Kız! Kız bunları ortada bırakma demedim evde çocuk var çocuk.
Ay.
Patlayacağız. Dur ya. Fırının içine birisi bomba yerleştirmiş. Bomba var, patlayacağız. Bak orada da eli böyle korsan bizi yiyecek.
Kız Allah seni be. Aman ben gideyim bakayım şunu ne.
Kız korksana.
Kız neden korktun ha? Ana. Aa, Ayşe korkudan sebze suyunu dökmüşsün kız, tavuk dışarıda kalmış. Dur şunları toplayayım geri koyayım içine. Ana. Ali Mert'in oyuncağı burada kalmış. Ali Mert al şunu. Heh, oh. Sebzeli tavuk çok severim. Ey, Ayşe ne koydun bunun içine kız? Bu neyin sebzesi bu kadar vıcık vıcık. Neyse pişince o toparlar kendini. Hadi bakalım. Heh, tavuk pişsin. Bu da bulaşık herhalde. At gitsin işi. Heh, tamam. Heh, çalıştır bakalım. Oy. Aa, ne oluyor? Uy. Uy, her yeri. Uy, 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 her yeri su bastı. Heh. Ana. Makinede robot var. Uy. Bu ne? Tövbe estağfurullah oyuncağı. Sobe sobe. <laughs> Çocuk yeter senin artık sobelerinden ha. Yürü git hadi çık yukarı babaannenin yanına. Çık git artık da. Git artık. Yeter ya. Hih, makine de bozuldu. Of.
Ne oldu?
Sıkıldım sizden. Hiç eğlenceli değilsiniz. Siz sizinle hiç güzel oyun oynanmıyor. Ha.
İyi git yukarıda babaannenle oyna.